Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden son oyuncuyla iki kişiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Geldi. Gel oldu.
Yani iki kişi dediğim şu salak, şu beyinsiz, şu eşek, şu
Arkadaşlar ben. Arkadaşlar bugün ne yapıyor sizce?
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
adamları trollüyoruz.
<laughs> Düşmanlara.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi.
<laughs> Troll troll.
Arkadaşlar evet, yanımızda S Berat, yani benim arkadaşım, yani arkadaşım, yani arkadaşım yani acaba yani ne bekliyoruz arkadaşım yani, neyse.
Seçilmiş adam dedin.
Neyse uzatma!
Bugün arkadaşlar kırmızı takımı trolleyeceğiz. İnşallah başarabiliriz bu işi.
Başaramadık abi.
Başaracağız abi. Yeşiller yalnız fena diyecektim. Oğlum yeşiller hani iyi oynuyordu Berat. Daha kırmızıyı belirleyememişler.
<laughs>
Gel gel. Gel gel buraya gidelim gel.
Dur blok yok blok. Bir sıfır var.
Ha tamam, sen bloğuna.
Giriyorum.
Arkadaşlar böyle içeriklerin, yani böyle bir şeyler videoların daha çok gelmesini istiyorsanız tabii ki like istiyoruz, abone istiyoruz.
Arkadaşlar bugün çubuk oynuyoruz.
Kanalımıza abone olun, like atın, yorum yazın, bildirimleri açın. Kuzen git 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 git. Ben bekle dur, bekle yaz dur.
Bir ben açıyorum.
Dur dur dur, tamam devam et devam et. Abi selamun aleyküm. Tamam.
Bilal geldi. <laughs> Yolda daha komik oldu.
Şimdi troll zamanı.
Tamam hava.
Çubal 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 çubal.
Al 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 al.
Çubuk neredeydi?
Neredeydi lan?
Burada.
<laughs> Al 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 al. Adamlar gel.
İnşallah inşallah uçurur var. Uçurmaz, çok sayarım ben bu çubuğa. Hiç gösterme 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 gösterme.
Dur dur gel gel şuraya pusalım. Gel.
Bazı da yokmuş gibi. Şimdi bas, şimdi bas, şimdi bas.
Gelmiyor ki.
Geliyor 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 geliyor.
Gel gel sarıya gidelim.
Geliyorum geliyor.
Bağırma lan milletin içinde!
Seni görmedi. 350. Tamam.
<laughs>
Dur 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 bekle. Biraz dur dur. Attım aşağı.
Berat.
Attım attım.
Berat ben ölmedim.
<laughs> Ay, gel gel. Gidelim.
Berat oğlum bunlar çok komik ya. Allah'ın armutları. Berat bana fazla yaklaşma, düşeceğim gibi hissediyorum. Bende panik atak var.
Ay ay. Baba bak fırın aldık gördün.
Zır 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 hemen zır.
Çok çabuk ölüyoruz ya. Zırhı çek yapılı aldım. Ateş topu.
Yeşiller bize, sarılar dalmadan.
Ateş topuna da atacağım onları.
Kuzen kuzen bak ne yapıyoruz biliyor musun? Sen orada tamam mı? Akın dön akın dön akın dön akın dön. Şöyle bakmış gibi yap tamam mı? Sonra sana o vurmuş gibi yapacak.
Hani nerede?
Yukarıdalar, ben geri basıyorum. Kusura bakma, kusura bakma. Bazı gelme şansları var.
Aa, öldüm.
Kuzenimi dövdüler.
Onları görmedim ben. Abim geldi.
Bir tanesi tamam. Son Türk tamam. Son Türk mü? Son Türk tamam. Yok. Son Türk tamam değil. Bakayım. O da tamam mı? Yok değilmiş.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bir Berat çabuk, adam geliyor.
Geldim geldim.
Berat aynı taktik deme yine. Berat adam nerede? Adam yukarıda.
Aa Sarobi, Sarobi.
Adam yukarıda, adam yukarıda. Berat adam yukarıda. Güzel makro kullanıyor adam. Oynadığını iyi sanıyordur ama asla benden iyi oynayamıyor ama. Allah'ın armudu. Girme girme girme. Allah'ın armudu.
Bağırma lan milletin içinde!
Sen kim YouTube'a yapmışsın iyi oynuyorsun lan? Oğlum ben YouTuber'ım, YouTuber.
Yok amına.
<laughs> Devam edelim arkadaşlar. Sarobim çekti. Artık çekemedi.
Bak çekti. <laughs> Bir şey değil mi?
Adam çen göz adamım yemin et.
Bunlar yeşiller bize alacak gibi duruyor ama trollemeyi.
Oğlum bir sürele geliyor böyle. Bir türlü oynuyoruz biz böyle. Gel lan. Şşş, taktik yapak bu sefer.
<laughs>
Taktik yapmayak, devam edelim.
Eston falan alıp yukarıya çıkmak adam yok.
Devam edelim. Devam edelim. Yay mı alsak? Yay var mı lan sende?
Yok da Bilal şöyle yapak mı? Estonlar alıp yukarıya çık, adam geldiğinde fırlatak aşağı. Ne diyor?
Yapak.
Tamam ben direkt yapıları alıyorum. Enston alıyorum ben.
Adam geldi.
Görmedim ben.
Kırı kırı kırı.
Geri kaç, geri kaç, geri. Ben de tamam.
<laughs> Allah'ın armudu seni. Allah'ın armudu. Geliyor mu? Bak bak.
Gel gel fırına gel, fırına fırına fırına.
Kuzen izle bak, kuzen izle.
Yukarı yukarı. <laughs>
Allah'ın armudu. Armut gibi. Armut daldan düştü. Armut daldan düştü.
Dur bekle bekle bekle.
Oğlum çabuk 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 çabuk. Baba izle. Baba. Bat lan.
Ateş topu atacağım.
Aa. Adam çok iyi bilirdik de. Sen de al lan oklar okla trollek.
Ay. Kat bir iç. Kat bir iç yapıyor.
Adam çıkar çıkmaz okladım ya.
Kat bir iç yapıyor. Kat bir iç, kat bir iç.
Berat.
Ben değil.
Bak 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 bak. Sen de yün al.
Ben yay alacağım.
Yay al işte.
Yavaştan yukarıya çıkak. Base yapacağız. Gel gel. Gel gel Bilal gel gel.
Sen çık, sen çık, sen çık.
Bilal elmasa niye gidiyorsun?
Abicim elmasa kimse giden yok.
Gel gel. Adam geliyor.
Tamam ben ayarlayacağım.
Bekle izle. Adam ateş kapatacağım ya.
Oo, adamlar ne biçim trollüyorum be. <laughs>
Geliyorum geliyorum yanına.
Ben hemen makineye açıyorum. Arkadaşlar makineye güçleneceğiz. Beyler galiba ben kem gözlü bir adamım çünkü Berat arkadaşımız dedi ki sarı o bir yap.
Adam geliyor bu arada.
Tamam tamam tamam. Berat ok var mı sende?
Ok ok bende yok. Adam geldi mi? Aç aç yap.
Berat bu beni yer.
Dur yukarı çık yukarı yukarı gel gel gel. Yukarıda yukarıda en yukarıda. Yardım.
Tamam tamam o sende bak kuzen.
Adam 350 bin falan da.
Hanım adamın puanla alakası yok.
Olacak Son Türk. Aha geliyor yanına yanına.
Puanla.
Arkada.
Nerede oğlum söylesene.
Gel merdivenden yukarı çık görün.
Bir dakika adam geliyor. Of Berat ya.
Ya
Of Berat'ım ya. Söylesene oğlum ya. Ölme bari.
adam bir anda oradan çıktı.
Tamam. Diğeri geliyor. Diğeri geldi. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geldim geldim kaç kere? Kaç? Geldim geldim.
Tamam tamam. Tamam. Sıkı yok, sıkı yok.
Al yapıl.
Hatta gel çabuk malzeme al şuradan.
Yapıl. Yapıl.
Çabuk gel tamam. Ya yalan ikimize yer yok gel. İkimize yer yok. Al çek yan yayını.
12'lik çektim. Al okudum.
Ben çektim oğlum benim yalnız okumaz. Okumaz benim.
Okunmaz. Benim de fazla yok zaten.
Kaç tane var sende? Kaçalım kırmızının bahçesine kaçalım olmasa.
32, 32. Bir şey değil mi?
Kaçalım.
Ne yapak biliyor musun? En sonlara alıp yukarıya çıkacağım ben. Adam geliyor ateş topu.
Bence yok oğlum bence gelme bence gitme gel gel.
<laughs> Adam yerinden oynamıyor. Gel gel kaç kaç kaç. Kaçak gel gel. Gel gel gel.
Oğlum okusana. Adam ol.
Uy, adam uzaklaşıyor.
Gel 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 gel. Bu bahçe bizim için bitmişti gel.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaçma gel. Aha bir geliyor geliyor geliyor. Hop attım bir tane.
Allah'ın armudu.
O aşağı düştü.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Biri
Küfür mü yazdı? Küfür mü etti o? Bekle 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 bekle. Şunu al. Tamamdır. Çabuk bahse.
hop, hop, bunu koy.
Tamamdır. Koruma 2'yiz, haberin olsun.
Bayağı ok al. Ok al ok.
Tamam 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 baba.
Yok amına.
Adamlar nerede?
Ortada biri geliyor.
Görmedim baba.
Attım bir tane. Ortadan geliyor. Geri bende.
Şunlara sık sık sık. Troll oynuyoruz. Troll troll. Geliyor.
Tamam attım bir. Bekle.
Vurdum.
Bir tane <laughs> aşağı düştü. Birini aşağı attım.
Ben de bir tane, aha bir tane vurdum.
Attım. Ay, ya adamların çoğu oku benden yedi.
Oğlum troll işte.
Geliyor geliyor.
Gelemiyor aman. Gelemiyor gelemiyor. Adam var.
Sen git biraz ok alsana. Hadi be. Geçti geçti. Hadi be.
Geçti mi? Geçti mi?
Ay gel fırla fırla fırla. Yok yok ortaya geçti gel gel.
Girme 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 girme.
Bunlar ortaya toplayıp gelecek.
Adamlar nerede?
Bir ortadaydı. Gel kırmaya gidelim.
Öyle yapacağım ben de. Dur yavaş.
Ama nasıl dokunuyor ya?
Ben adam burada.
Hadi be. Aa, Bilal 18 tane elmas gel gel geri dön. Geri dön.
Sen bas sen bas, bana bir şey olmaz. Sen bas bas.
Yok yok. <laughs> Salak mı? Gel.
Dur, adam neredeydi oğlum? Şurada bir adam görmüştüm.
Önümüze önümüze önümüze.
Önümüzde dağlar. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Adamın altını kırayım.
Kırma kırma kırma. O seni öldürür bak, gitme.
Aha öldü. Gel gel gel.
Devam edelim arkadaşlar.
Yine aynı adamlar.
İkinci parta devam edelim bir dakika. Arkadaşlar bunu trolleyeceğiz garibimi. Kuzenim sen şey alıyorsun. Yalnız bize şey çok pis dalga getirecek, kırmızı.
Dikkatli girmen lazımdı.
Kırmızı bile çok pis dalga getirecek. <laughs> Trolledik onları. Şimdi bizim adamı trolleyeceğiz.
İstiyorsan yine şey çubuk alak. Ben çubuk alacağım.
Sen çubuk al da ben şu bizim adamı trolleyeceğim. Makas alacağım ben de. Makas. Ben yanlış kılıç aldım ya. Devam edelim beyler, adam geliyor. Ya adam geldi mi?
Oğlum anasını satayım. 10 kalbim altında atladı.
Merhaba, adam bakmamış ama. Berat bu adam makro. Çok pis makro bir de. Durulmuyor. Oğlum ya koltuğum çok kayıyor benim ya.
Bizim adam garibim ölüyor.
Şunu hemen halledek. <clears throat> Adam nerede?
Bilmiyorum ki nerede. Kayboldu bu.
Metin öldürmüş oğlum, görmüyor musun alt tarafta?
Tamam ben de alıyorum yine.
Kırak lan gel şunlara.
Aa! Ya! Allah'ım ya. Altıma blok koydum saymadım.
Berat adam gelirse haberin olsun sen de.
Kırıyor kırıyor.
Adam sende Berat'cığım. Sana güvendim ben, adamı sana verdim.
Ya adam. Aldım.
Berat kırıyorum.
Tamam kır kır kır. Alırsın.
Tamam. Kırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Adamlar tam trollüyor. <laughs>
Trollü dibine vuruyor da.
Ben adamı çubukla atacağım aşağı. Bir hak. Aşağı. <laughs> Hem de çubukla.
Buyurun kardeşim. Sen de aşağı.
Kanka geldim arkamda.
Ama böyle bir şey olabilir mi? Berat o sen oğlum söylesene.
Attım attım çubukla attım.
Korktum lan.
Çubukla attım. Diğeri geldi kırmızı. Aa diğer mavi de burada.
Adama geliyor mu bizim başka adam var mı?
Bilmiyorum.
Tamam, başka adam yok gibi.
O kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor.
Nereden geldiğini söyle. Nereden geldiğini söylesene.
Mavilerden mavilerden.
Gördüm. Hani daha gelmedi.
Aa burada bir yerlerdeydi ya. Gelirken tam gördüydüm harbi.
Tamam onlar gelme.
Neyse boş ver, kırmızıya gidelim ya.
Onlar gelme. Yardır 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 yardır.
Kırmızıya gidelim.
Tamamdır.
Oldu.
Devam edelim arkadaşlar. Şuradan bir kazma balta alak artık. <clears throat> Kırmaya gidiyorum ben de Berat'cığım. Mavi kırdı. Oğlum oyun laka giriyor arada bir ha. Daha yeni bir lak girmiş. Adama şu an benim gittiğimden haberi yok gibi. Aynen Berat'cığım gitti gidiyorum.
Kırmızı yandan gel.
Berat'cığım halledersin kardeşim. Bana 5 saniye süre veriyorsun, kırıyorum. Say. Say 5 saniye inanmıyorsun.
Tamam attım attım. Aa, <laughs> onu aşağı attım, diğeri de öldü.
<laughs> Ben sana verdim sözü tutarım demedim mi?
<laughs> Bitti onlar.
Yalan yok oğlum bende. Bir tanesi ortada.
Biliyorum biliyorum gördüm. Ben ortaya dalıyorum.
Hızlı gel ortaya, hızlı gel ortaya. Berat, Berat kaçıyorum.
Sen çıkıyor.
Ah be yünüm olsaydı, ah be yünüm olsaydı be.
Ya bir çık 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 çık.
Berat adam bir bahseye geliyor. Berat yünüm hiçbir şeyim yok. Berat.
Adam diğeri öldü. Tamam bizim base bizim base.
Ben aşağı atlıyorum.
It was at this moment.
Kırıldık.
Tamam alırım. Hadi be.
Sen onu oyala, sen onu oyala. Baba selamını. Oğlum çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
Tamam tamam.
GG my dude. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve efsane arkadaşlar maçımızda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.